Ten, you're selfish. Nine, you're jaded. Eight, the dumbest guy I've dated. Seven, talk a big game till you're naked. Only six seconds and I had to fake it.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir dakika. Biz öğrendik ki yarın şeymiş. Şeyin doğum günüymüş. Alara'nın. Alara ve Mark'ın, onlar çift yumurta ikizleri oldukları için ikisinin de doğum günü aynı gün. İşte ona gidecekmişiz yarın. Ee, öyle şimdi şakamıza devam ediyoruz. Hadi devam ki.
Evet.
Sen arkadan çekmek ister misin? Ee, şey işte.
Neden?
Neden?
Yok, hiç gerek yok.
Arkadan çek çek, ben ablamın yüzüne yap, e, slime yapıştıracağım ya.
Tamam. <laughs>
Ne? Anne bir şey yok, şaka yaptık ya. Tamam çocuklar, öyle bir şey yapmayın sakın ha. Tamam anne. Yeşil slime al çabuk. Dur ben alayım bak.
Tamam. Hadi çok komik olacak arkadaşlar.
Bir, iki, üç. Abla! Lan ne yaptınız? <laughs> Çocuklar ne yaptınız siz? Slime yapıştırdık abla. Allah'ım. Sana geliyorum. Ya anne. Ya bunu nasıl yapıp çıkaracağım ben şimdi çocuklar?
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Çocuklar ne yaptınız? Anne bir şey yok.
Arkadaşlar çok komik oldu. Gel şuraya saklan, şuraya saklan.
Şurayı sakla.
<laughs>
Anne. Ben bunu nasıl çıkaracağım? Bir de o kadar uğraştım makyajımı yapmaya. Kızım ben ne yaptıklarını anladım. Bence sen şey yapma. Yani takmasan daha iyi olur. Yani. Takma. Ya anne nasıl takmayayım ya? Şu yüzümün haline bak. Çocuklar. Neredesiniz? Buradayız. Bak. Linda, Lina da size ne yapacağımı bilirim ben. Ya bunu nasıl çıkaracağım ben şimdi? Mayo da çıkarır, çıkarır.
Bence de.
Of. Ya yemin ediyorum bıktım şu çocuklardan. Tek kardeş olsam ne güzel olurdu. Allah'ım çıkar şunu çıkar.
Ama olduk.
Ay sonunda ya. Ah, kurtuldum sonunda. Ama göstereceğim onlara gününü. Görsünler onlar. Arkadaşlar bir dakika şakada ne yapacağız bilmiyoruz. Düşünmemiz lazım. Um, tamam ona içecek getirelim özür amaçlı. Ondan sonra da onu da yüzüne fırlatalım yani. Bardağı değil de bütün meyve suyunu yüzüne fırlatalım.
Evet.
Çok iyi fikir ya. Ben şimdi bunu sizin yüzünüze yapıştırayım mı çocuklar? Ay abla yok ya. Gelin buraya. Gel kaç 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 kaç. Anne. Anne. Gel buraya Linda. Anne.
Anneciğim, anneciğim.
Tamam. Kavga etmeyi bırakın çocuklar. Ay anne bizim yüzümüze slime yapıştıracak ya. İyi yapıyor kızım. Anne şunlara bak ya. Allah'ım. Bunu çıkartırken yüzümü soydum resmen. Çıkmıyor bir türlü. Ay bir dakika. Halıya mı yapıştırdınız siz? Abo.
Anne biz yapmadık, o yaptı.
Ben yapmadım. Evet o yaptı o yaptı. Kızım sen deli misin? Bu halıyı ne kadar aldım ben. <laughs>
Anne abla yaptı yani. Bize ne kızıyorsun?
Anne ben bir şey yapmadım. Ben yavaşça odama gideyim en iyisi. Ya üstüne basıyorsun bir de. Anne ayakkabım kirlendi ya. Çocuklar. Ay anne ne oldu ya?
Anne biz bir şey yapmadık ki.
Odanıza gidin çabuk.
Of ya, biz bir şey yapmayınca bize suç.
Allah Allah. Gelin buraya. Ay anne önümü kopardın. Çekmeceleri de kapatayım da. Ne oldu be? Size hala sinirliyim susun. Annem de sana sinirli gördün mü? Linda bak.
Halıyı kirlettin çünkü. Çok sinirlendi.
Siz yapmasanız şey olmazdı.
Senin yüzünden. Senin yüzünden her şey.
Allah'ım beni neyle sınıyorlar ya? Ay.
Ay ödüm koptu ya, annem de bağırdı ya bir an. Neden oldu? Alo.
Ne oldu? Ay yağmışım ya.
Ay neyse benim üstüme biraz geldi. Ben üstümü değiştireyim. Ben üstümü değiştiririm. Hadi gidelim arkadaşlar. Çocuklar nereye gidiyorsunuz? Alın şu slime'ı da zar zor çıkardım. Tamam anne ya.
Öf anne o yaptı ya. Bize ne suç? Allah Allah.
Sinirliyim zaten, içeri gidin. Of tamam, şunu da şuraya bırakalım da. Ablam bıraktı deriz. Arkadaşlar biz şimdi meyve suyu dolduracağız. Şöyle kardeşim beni kaldırırmış. Ay düşeceğim. Pipetle alayım. Yok içmeyeceğiz ya, o yüzden böyle alayım. Hangi renk çıkacak acaba? Ama mavi çıktı ama suya benziyor. Su olmasın, dur şunu içeyim. <laughs> Ama yeşil istiyorum ben. Tamam bunu da ben içeyim. Ha yeşil oldu.
Ya hadi ya.
Hadi gidelim. İçine tuz da mı katacak?
Kaç kaç.
Ya da bol bol şeker katalım.
Evet kaç. Ne varsa kaç.
Katalım katalım katalım. Heh. Biraz da tuz. Ay kamera görünmesin şöyle. Başka bir şey yok değil mi? Tamam hadi gidelim.
Nereden biliyorsun?
Ada dur. <laughs> Videoya başladık. Abla özür dileriz, şu e, içeceği içer misin? İçer misin derken? Hadi affettim affettim. Birazcık içeyim. Şöyle. Iy! Bu ne çocuklar ya?
E ablam meyve suyu alıp sana mutlu olmaya.
Al şunu Linda ya. Çok da güzel tadı var bence.
Bence de.
Vay, üstüne dök. Döktü. Çocuklar üstüme basardınız, kulaklığıma su gelmemiştir inşallah Allah'ım ya. Beni neyle sınıyorsunuz? Allah'ım bana sabır ver ya. <laughs>
İşte adam böyle adam olur ha.
Kızlar. Yine ne yaptınız ablanıza?
Anne sen biraz susar mısın? Ne? Ay pardon anne. <laughs> Anneye sus denir mi bakayım? Tamam anne ya. Allah'ım çocuklar var ya bugün biliyorum ablanız da yarın öbür gün size ne yapar? Yani bu bir hafta içerisinde ablanız size ne yapacak tahmin edemezsiniz bence. Şurada bir edit yaptırmadınız insana ya.
Ya anne.
Bir önceki videonuzu ayarlıyorum zaten, yine kışkırtma videosu. Ee? Ben bu üstümü değiştireceğim ama sizden büyük intikam alacağım çocuklar.
Of al ya bize ne? Adam işte böyle adam edilir.
Siz görürsünüz. Ben sizin en sevdiğiniz eşyanızdan vurmayayım da sizi.
Öf ya.
Oyuncağınızdan.
Kardeşim bütün sevdiğimiz eşyalarımızı kaldıralım.
Bir şey diyeceğim. Benim oyuncağımı, çantamı alırsa var ya. Ay. Düşürüyordum ya.
Halıya gel bak oyunda videoda.
Ay. <laughs> Oy vallahi ben şaklıyım da en iyisi. Anne. Şunu da şöyle. Anne ablam balkondaki koltuğa slime yapıştırdı. Ne? Yani siz ne kadar yalancısınız ya. Ben halıdaki slime'ı çıkarmak için iki saattir uğraşıyorum zaten çocuklar beni. Allah'ım sana geliyorum. Anne cennete mi gidiyorsun? Kızım.
<laughs> Anne ya.
E, Allah'ım sana geliyorum dedi. Allah cennette değil mi? Evet çocuğum, evet ben cennete gidiyorum, siz de annesiz kalın. Ya yalancılar ya. Allah'ım hala şokun içindeyim ya. Üstümü değiştirmem lazım. Anne cennete ben de geleyim mi? Kızım deli misin sen? E ne anne, birlikte cennette istediğimiz şeyler olmuyor mu? Ben de çikolata isterim. Allah'ım çocuklar, balkona odanıza veya oyuncak odanıza gidin.
Ya anne ya.
Balkonu tercih ediyoruz. Hadi balkona gidelim.
Sana doğru olanı söylüyoruz ya. <laughs>
Üf, neyse şuraya da <laughs> oturmayalım da. Ay. Arkadaşlar bugünlük bu kadar da herkese görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Yani yarın da doğum günü videosu gelecek.
Evet. Çok heyecanlı.
Bay bay.